Merhabalar, Minnos Jungle'a hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz hepimizin başına geldiğine inandığım kök çürümesi sorunu. Neden kökler çürüyor? Bunu nasıl <laughs> başarıyoruz özellikle ve bununla nasıl başa çıkabiliriz? Tedavi edilebilir mi? Olmaması için ne yapmamız gerekiyor? Bunlardan konuşacağız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi kök çürümesinin sebebi bizim foşur foşur çok fazla sulamamız değil. Bizim zaten bitkilerimizi bu şekilde sulamamız gerekiyor. Yani hep ne diyoruz? Üstten gayet güzel bir şekilde sulayacağız. Yani saksının altındaki deliklerden su bir güzel gidecek. Hatta bir beş on dakika bekleteceğiz. Su, topraktan süzülecek olan su tamamen o deliklerden süzülecek ve sonrasında bitkimizi yerine koyacağız. Ya da kabın içinde birikmiş bir su varsa onu sonrasında beş on dakika sonra boşaltacağız. Kök çürümesinin sebebi bizim fazla foşur foşur sulamamızdan ziyade çok sık aralıklarla, bitkinin ihtiyacı olduğundan daha fazla aralıklarla, daha fazla süreyle toprağı ıslak tutmamız. Şimdi şöyle düşünün, bunu, bunu bir kök olarak düşünün. Bu kökün etrafındaki toprak, toprak sarılı, etrafında hava boşluğu yok. Bu toprağın komple suyla dolu olduğunu düşünün. Nem de değil, artık o nemi geçmiştir. Arka arkaya çok fazla sulama yaptığımızda bu kök artık hava alamaz çünkü etrafında oksijen kalmamıştır. Kök çürümesinin asıl sebebi köklerin oksijen alamaması. Bu yüzden kökler çürüyor. Anaerobik bakteriler özellikle e, oksijensiz ortamda hücresel solunum yap- yaparak yaşayan bakteri çeşitleri. Bunlar zaten toprağımızda yaşayan bakteriler ama ne zamanki ortam havasız, oksijensiz bir hal alıyor, o zaman aktif hale geliyorlar ve yavaş yavaş o kökü çürütmeye başlıyorlar. Bu arada sadece çok fazla sulanmış, çok fazla arka arkaya sulanmış bitkilerin kökleri değil, hiç sulanmamış bitkilerin köklerinde de çürüme meydana gelebilir. Ee, bildiğimiz şekilde bir çürümeden ziyade daha çok köklerin artık kararması, artık işlevini yerine getirememesi şeklinde düşünebilirsiniz. Bir hafta önceki ya da iki hafta önceki videomda salon palmiyesi kurtarma çalışması yapmıştım. Oradaki kökler buna çok iyi bir örnek. Uzun süre sulamasını yapmadığım için artık bitkilerin işlevi kalmamış. Ben de ne yaptım? Gayet güzel köklerin hepsinden kurtuldum ve sonrasında bir süre suda bekletip, suda çok fazla bekletmek istemediğim için toprağa aldım. O şekilde bir kurtarma operasyonu yaptım.
Peki arka arkaya sulamamızın dışında kökleri başka ne çürütür? Misal bu kadar bir kök grubumuz var bizim diyelim. Normalde bu kadar büyüklükte bir saksının içerisinde olması gerekiyor bu köklerin. Ama biz bunu bu kadar bir saksıya dikersek ne olacak? Bir, bu kökler çok fazla o suyu zaten kullanmayacaklar. Çünkü kökleri çok az zaten. Çok az miktarda bir suyu alıp işte gövdesine, yapraklarına ulaştıracak bu kökler. Alan çok geniş olduğu için, saksıda çok fazla toprak olduğu için ve kökler buradaki suyu kullanamadığı için bu toprak her dakika nemli kalacak. E bu nemden sonra bir süre sonra gözenekler tıkanmaya başlıyor ve kök habire etrafı nemli, saunada gibi düşünün. Kök habire saunada gibi bir hayat sürmeye başlıyor ve haliyle bu toprak kurumadığı için de kök çürümesi gerçekleşiyor. Köklerin arada sırada siz hiçbir şey yapmasanız bile hayatlarına son vermeleri çok normaldir. Bu da ufak bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Ee, yapraklarımız nasıl ki yaşlandığında bir süre sonra sararıp dökülüyorlar. En yaşlı yaprağımız özellikle köklerde de bu durum gerçekleşebiliyor. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda panik yapmanıza gerek yok. Biraz sonra çürümüş bir kökün neye benzemesi gerektiğiyle ilgili bilgileri vereceğim. Bu arada kök çürümesi yaşadıysanız bunu illa siz de yapmış olmayabilirsiniz. Çok uzun süre kullanılmış bir e, saksı, kalitesiz toprak, hani başka bir bitkide kullanılmış bir toprağı alıp yeniden kullanılması, işte bu toprak karışımlarının içinde eğer güvenilir bir yerden almadıysanız bunların içindeki bakterilerden kaynaklı da kök çürümesi gerçekleşebiliyormuş. Bunu açıkçası bugün öğrendim. Bir ufak uyarı olarak koymak istedim ama genelde bundan kaynaklı değil de biz fazla sulayarak bitkilerimize kök çürümesi yapıyoruz. Hepimiz yaptık. Ben de yaptım. Yapmadıysanız siz de yapacaksınız. <laughs> Peki bir bitkide kök çürümesi olduğunu nasıl anlarız? Aslında kök çürümesinin belirtileri dışarıdan gözükecek dereceye gelene kadar birazcık geç kalmış olabiliyor. Ama gene de ben bazı bilgileri vereceğim. Bitkideki yaprakların sararmaya başlaması, yeni yapraklar, eski yapraklar fark etmez. Şunu asla unutmayın ama alokasyalarda ya da çoğu bitki türünde yeni yaprak çıkaracağı zaman bitkinin en eski yaprağının sararıp solması çok normal bir şey. Çünkü enerjisini yeni yaprağa harcıyor. Ya da saksı değişimi yaptığınız burada bir yaprağın iki yaprağın sararması çok normal. Yaprak sararmaları ile ilgili olan videomda bunları açıklamıştım. Ama beklenmedik bir şekilde her şey yolunda giderken bir bitkinizin yapraklarının sararmaya başlaması. Bu sararmanın özellikle Yaprağın çıtırdayarak böyle kuruyarak değil de daha fazla çürür gibi e, yumuşak yumuşak sararmaya başlaması belirtilerden bir tanesi. İkincisi, saksının içindeki bitkinizi şöyle bir hafif salladığınızda şeyi fark edebilirsiniz. Böyle bitkinin köklerini salmadığını, sarmadığını, bu toprağı tutmadığını ve sanki sadece bir dalı böyle çubuk halinde sokmuşsunuz gibi bir görüntü düşünebilirsiniz. Eğer örneğin ben bu, bu da hep konu mankeni <laughs> oluyor. Ben bu bitkiyi böyle salladığımda toprağından e, ayrılarak, yani şu an bu oynuyor evet, ama belli ki üst kısımdan kaynaklı bir oynama, toprağı azalmış çünkü üstüne toprak eklemem gerekiyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Ama ah, örnek de yok ki. Aa, merhaba. Sen de mi izliyorsun? Peygamber devesi gelmiş, çok tatlı. Anlatabildim sanırım, değil mi? Yani e, bitkiyi salladığınızda direkt şu şekilde gövdesiyle beraber deli gibi sallanıyorsa bu toprağa köklerini tamamen yayamamıştır ya da yaymış olduğu kökler zaten çürümüştür. O yüzden tutunamıyordur toprağa demek oluyor. Yaprakların üstündeki büyük geniş siyah noktalar, ben hiç karşılaşmadım ama bu da bir kök çürümesi belirtisiymiş. Ben genelde bu arada çok yani e, Alocasia Polly'yi iki kere aldım ve iki kere kök çürümesiyle kaybettim. Tedavi yöntemini bilseydim eğer kurtarmaya çalışırdım ama ne yazık ki çöp oldu. Umarım bu <laughs> videoyla beraber e, ileride eğer olur da karşılaşırsanız böyle bir durumla güzel bir şekilde bitkinizi kurtarabilmenizi dilerim. Bakalım, ben kurtarmaya çalışacağım en azından. <laughs> Yapraktaki ve gövdedeki belirtiler geç zamanda ortaya çıkıyor demiştim. Bu yüzden arada bir saksıdaki kökleri kontrol etmeyi unutmayın. Videonun en sonunda önlem olarak neler yapmamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi yapraklarda sararma başladı. Olay böcek değil. İşte yeni bitki, bitkiyi yeni bir saksıya almadınız. Kök çürümesinden şüphelenmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi çünkü özellikle geç kalınan bir ım, tespit olduğu için bitkileri çok kolay öldürebiliyor kök çürümesi. Peki nasıl kontrol edeceğiz kökün çürüyüp çürümediğini? Öncelikle bitkimizi saksından tabii ki çıkarmamız gerekiyor. Çıkarttıktan sonra toprağın dışındaki köklere sadece bakmak işe yaramayabilir. Toprağın iç kısmında kalan kökleri de görmeniz gerekiyor. Özellikle çok değerli bir bitkinizse ve şüpheleniyorsanız fazla sulamış, fazla uzun süre toprağı nemli tutmuş olabildiğinizle ilgili bir şüpheniz varsa eğer, toprağı birazcık eşelemekte fayda var bütün kökleri görebilmeniz için. Bu strese sokacak mıdır bitkiyi? Tabii ki sokacaktır. Ama kök çürümesinden dönmek çok zor, stresten dönmek daha kolay.
Şimdi peki sağlıklı kök nasıl gözükmesi gerekiyor? Ay. Şurada umarım ki görülebilir. Philodendron Jeopi'nin güzelim bembeyaz kökünü burada görüyorsunuz. Tabii ki e, toprağın kirinden kaynaklı hafif böyle kahverengi kökler görebilirsiniz. Çok normal. Şöyle göstereyim şurada da. Sağlıklı kökün göstergesi bu şekilde. Beyaz olması gerekiyor. Bazı bitki türlerinde e, köklerin rengi değişebiliyor. Buna dikkat edin. Yanılmıyorsam Black Cardinal'in, Philodendron Black Cardinal'in kökleri koyu kırmızı gibiydi diye hatırlıyorum. Evet öyle. Hatta dur, o da şeffaf saksıda. Umarım görebilirsiniz. Bu garibanımı da hem mantar tedavisi hem koleksiyonumun hepsinde olan trips tedavisi yapıyorum. Ama gene de köklerini büyütmüş. Şöyle göstereyim. Gerçi saksı da e, pembe şeffaflıkta ama yani şu köklerin çoğu kırmızı diyebilirim. Zaten sürgünleri de gördüğünüz gibi hava kökü. Heh, süper oldu bu. Hava kökünün rengine bakarsanız kökleri de zaten bu şekilde. İçine sokmuşum ben de. Ay sen yaşıyor musun canım benim? Yeni yaprak çıkarıyor. Evet, bazı köklerin rengi değişik olabilir ama genelde yeni e, kökler genel bitkilere eğer bakacak olursak beyaz çıkması gerekiyor. Zaten suda köklendirdiğiniz bitkilerde bunu çokça gözlemlemişsinizdir. Onu da izlemesi aşırı keyifli. Uh, şimdi çıkardık, toprağı temizledik, kökleri gördük. Baktık ki köklerde siyahlaşma var. Videoyu neresi? Tam da kameranın ortasına oturmuşum ya. Şöyle kayıyorum. Videoyu buraya koyuyorum. E, Philodendron Brezilim kök çürümesiyle boğuştu. Tedavi altına aldım tabii ki. Çıkan kökleri görüyorsunuzdur. Çoğu siyahlaşmış şekilde. Bu köklere baktınız ama hala emin olamıyorsunuz. Toprak mı acaba? Tabii su altında da yıkadıktan sonra hala birazcık toprak kalabiliyor. Kökü tutup çektiğinizde birincisi kök hemen kopar. İkincisi ise kökün dış kabuğu çok kolay bir şekilde soyulur. Bu da kök çürümesinin en bariz özelliğidir. Kokabilir kökler. Bunda kokmuyordu. Her zaman kokmak zorunda değil. Ama çürümeden kaynaklı bir koku alabilirsiniz. Bu da kök çürümesinin belirtilerinden bir tanesi. Ve köklerde böyle bir, eğer e, bunun kökleri çok küçüktü ama kalın köklü bitkilerde böyle yumuş yumuş olmuşluk fark ediyorsanız zaten bu da bir kök çürümesi.
Evet, geldik tedavi kısmına, işin en can alıcı noktasına. Bitkimizi topraktan ayıkladık. Bir güzel lavaboda yıkadık. Zaten yıkadığımız sırada o çürümüş köklerin bir kısmı böyle şapur şupur düşecektir lavaboya. Onu da fark edeceksiniz, böyle iğrenç iğrenç sümükümsü bir yapıda. Sonra geldik masa başına. Şimdi çok dikkatli bir şekilde kökleri tek tek inceleyeceğiz. Ve çürümüş olan kısımları kökten ayıklamamız gerekiyor, budamamız gerekiyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Mükemmel çizimimle. Şimdi bunu bir kök olarak düşünün. Baktınız ki kökün burasında kararma var. O zaman biraz daha yukarıdan, beyaz kısımdan biz budamayı yapacağız. Çünkü bu kökün dışında gözüken kararmanın dışında, çürümenin dışında kökün içerisinde de çürüme olmuş olabilir. Zaten çürüme böyle ilerliyor olabilir. Bazı bitkilerde görmüşsünüzdür, artık gövde de böyle yumuşamaya başlamıştır. Bu demektir ki kökler çürümüş, uçtan başlayarak gitmiş gitmiş artık gövdeye ulaşmış ve çürümeyi devam ettirmiş. Bunu böyle çürüt, ay, çürüttük he. Bunu böyle budadık. Şimdi başka bir kök çürümesi çeşidi daha çıkabilir karşımıza. Kökümüz uçtan başlamış çürümeye. Arada bir es vermiş, sonra biraz daha çürümüş. Bu sefer de en son çürüyen kısmın biraz ilerisinden gene beyaz noktanın içerisinden budamamızı yapacağız. Amacımız burada çürüyen dokuyu uzaklaştırmak. Kök eğer çok ince değilse, kalınsa kökün içine de bakabilirsiniz. Kökün içinde koyu lekeler, koyuluk görüyorsanız çürüme hala devam ediyordur. Orada bakteriler vardır. O zaman gene keseceğiz. Tamamen beyaz, temiz bir köke ulaşana kadar budama işlemini gerçekleştireceğiz. Bazen bitkinin komple köklerini de budamamız gerekebilir. Olsun, hiç sorun değil. Çoğunu budadık diyelim köklerin ve bir tane iki tane incecik küçücük kökler kaldı. Mia'cığım, annem, konsantreyim şu an. Çok az kök kaldı ya da hiç kök kalmadı. Bitkiden bitkiye göre tabii ki değişir ama sorun değil. Suda köklendirme yapıyormuşuz gibi, çeliği sanki çoğaltıyormuşuz gibi müdahale edip bunu daha sonrasında suya koymamız gerekiyor. Evet, köklerimizi çok güzel bir şekilde budadık. Gövdeye kadar hasar ulaştıysa ne yazık ki hani e, bitkiden bitkiye göre değişim gösterebilir.
Örneğin konu mankenimizi ben kök çürümesi yaptım. Buraya kadar çürüdü diyelim. Buradan keserek tabii ki suya alarak bunun çoğaltmasını yapabilirim. Hayatına devam etmesini sağlayabilirim. Ama bazı bitkilerde ne yazık ki bu şekilde gövdeyi budadığınız zaman çoğaltma işlemi yapamıyorsunuz. Ama o bitkiye bakıyorsanız zaten az çok nasıl çoğaltıldığını biliyorsunuzdur. Kök çürümesi bir bitki yaşadıysa zaten alabiliyorsanız çelik alın. İşte korm alabileceğiniz bir bitki ise kormları toplayın ki eğer o bitkiyi kurtaramazsak kalanları bıdıklar hayatlarına devam etsinler. Kökleri budadık gayet güzel bir şekilde. Toprağı kesinlikle çöpe atıyoruz. Bakteriler o toprağın içerisinde varlar. Saksıyı dezenfekte etmeden hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Budamada kullandığımız aletlerin hiçbirisini dezenfekte etmeden hiçbir başka bitkide kullanmıyoruz. Buna da lütfen dikkat edin. Toprağımızı çöpe attık. Bitkimizin budamasını yaptık. Daha sonra işte burası tedavi yöntemi kısmı. Bir kap içerisine iki ölçek normal su, tercihen içme suyu olursa daha iyi olur. Ve bir ölçekte yüzde üçlük hidrojen peroksit koyuyoruz. Ee, biz kök çürümesinin sebebini ne söylemiştik? Oksijenin yok olması demiştik. Oksijen gidince de oksijensiz ortamda yaşayabilen bakterilere bir parti havası oluşmuş oluyor ve kökü çürütmeye başlıyorlar. Hidrojen peroksit yani oksijenli su dediğimiz ise nedir? Ee, kimyaya girecek birazcık. Suyun kimyada gösterimi H iki O, oksijenli su ise H iki O iki. Yani bir tane fazladan oksijen elementi mevcut. Oksijenli su da yağmur suyuna da çok benzer oksijenli su ama seyreltiyoruz. yüzde üçlük olmasına özellikle dikkat edin oksijenli suyun. Bu karışımı yaptıktan sonra bitkimizin kalan sağlıklı köklerini ve gövdesini bu suyun içerisine koyup birazcık böyle çalkalıyoruz. Bir beş on dakika bekletiyoruz. Zaten e, baloncuklar çıktığını göreceksiniz. Oksijenin çalışmaya başladığının en güzel göstergesi bu ve izlemesi de <laughs> gerçekten çok keyifli. Bir beş on dakika bu suyun içerisinde bitkinizi tutun. Farklı farklı bitkilerde bu karışımı kullanmayın, karışımı bekletmeyin. Belki budadığınız makası bunun içinde bir dezenfekte edebilirsiniz. Evet, ama sonrasında bu suyu başka bir bitkide ekstra olarak kullanmanızı tavsiye etmiyorum.
İş yerinden herkese selamlar. Videoyu editlerken önemli bir uyarıyı koymayı unuttuğumu fark ettim.
Hidrojen peroksit bizim kullandığımız antibiyotiklere çok benzer. Yararlı yararsız bütün bakterileri öldürür. Bu yüzden bitkinize yoğun bir şekilde hidrojen peroksiti çok sık aralıklarla kullanmamanızı tavsiye ederim. Sadece acil durumlarda, mantar gibi hastalıklarda, kök çürümesi gibi durumlarda kullanabilirsiniz. Ama böyle haftada bir hidrojen peroksitle bitkilerimi yıkayayım, böcek gelmesin vesaire gibi bir şey yapmamanızı öneririm. Buna dikkat.
Şimdi bitkinizin kökünü çok fazla budadınız. Diyelim ki ama bitkinin üstünde bir sürü yaprak var. Bitkide ise birkaç tanecik kök kaldı. İsterseniz yaprakların gene çoğunu budayabilirsiniz. En yeni yaprakları bırakabilirsiniz. Ama bunu yapmasanız bile eninde sonunda o yapraklar gidecektir. Niye? Çünkü bu yaprakları besleyecek olan kök sistemi oturmamış durumda. Ve şu an kalmış olan kök sistemi iki tane yaprağı besleyebilecek bir yeterliğe sahipken orada yukarıda on tane yaprak varsa sekiz tanesi zaten yeterli besin alamadığı için ölecektir. O yüzden yaprakları da budayabilirsiniz. Bunu suya koyabiliriz ki en mantıklısı bu olacaktır. Kök gelişimini takip etmek açısından, yeni kök çürümesi olacak mı olmayacak mı diye bakabilmek açısından. Ee, ama şuna dikkat, en azından ilk bir hafta suyu her gün değiştirin. Sonuçta bir tedavi yaptık biz. Ee, buradaki o suya hala bir bakteri aktarımı oluyor olabilir. Sonrasında klasik rutinde değiştirebilirsiniz. Peki gelelim şimdi çok fazlasını budamadığınız kökleri olan bitki için ne yapacağız? Diyelim ki köklerin üçte birini budadınız. O zaman benim size tavsiyem yaprak, üst gövdedeki yaprakların da üçte birini budamanız. Tabii ki iki tane yaprağı, üç tane yaprağı varsa bu bitkiyi bu kadar budamanıza gerek yok. Ama benim söylediğim daha yoğun bitkiler için. De, gene biraz önce de söylediğim gibi kalan kök sisteminin kalan yapraklara besini ulaştırabilmesi gerekiyor ve bitkinin de daha fazla strese girmemesi gerekiyor. Şimdi ağlayan çocuklar gibi düşünün. Yaprakları aşağıya da ebeveynler gibi düşünebilirsiniz aslında. on tane ebeveyn varken, on tane bebek varken bunda bir sorun yok. Her ebeveyn bir bebekle ya da iki bebekle bile uğraşabilir. sekiz tane ebeveyn varken. Ama yukarıda on tane bebiş var. E aşağıda bir tane ebeveyn var, iki tane ebeveyn var. Bunlara yetişemeyeceklerdir. O yüzden ebeveyn miktarını azalttığımızda bebiş miktarını da azaltacağız. Evlerine yollayacağız onları ki e, ortam <laughs> fırtınaya dönmesin. Güzel benzetme oldu, ben sevdim bunu. Evet, üst yaprağımızı da budadık. Köklerimizi zaten budadık, tedavisini yaptık. Sonrasında bu bitkimizi toprağa mı dikeceğiz?
Burada seçenek size kalmış durumda, suda tutabilirsiniz. Kök gelişimini incelemek için bunu yaparsanız eğer gene aynı yöntemi yapın. Her gün suyunu değiştirin ilk bir hafta. Oldu da toprağa koymak istiyorsunuz. Bir önceki saksının boyutu artık büyük gelebilir. Çünkü köklerin çoğu gitmiş durumda. Hani normalde şu kök sistemine sahip bir bitkiyi biz bu kadar bir şeye, saksıya dikeriz değil mi? Ya da bir boy büyüğüne dikeriz. Ama bu kökler şimdi çok fazla travma yaşadılar. Bu köklerin girebileceği saksının en minimum küçük halini dikerseniz eğer, köklerin kendisini toparlaması, besine ulaşması daha hızlı olacaktır. Kök ve bitki kendisini daha hızlı toparlayacaktır. Tam ucu ucuna sığacak kadar bir saksıya dikin. Güzel karışımlı toprakta. Belki iki üç ay sonra bir boy büyük saksıya evet alabilirsiniz. Saksıya aldıktan sonra hiçbir şekilde bitkinize gübre vermeyin. Gübre işe yaramaz. Gübreyi hep ne diyorum ben? Bitki büyüme dönemindeyse gübre vermemiz gerekiyor. Şu an ufaklık zaten bir e, stresi üstünden atmaya çalışırken, yani bu şeye benziyor. Bunu nasıl, neye benzetebilirim? E, karnı tok olan birisine zorla, yani deli gibi yemek yemiş mesela birisi ya da çok hasta. Evet, hasta daha güzel olacak. Hasta birisine zorla kebap yedirmeye çalışmak falan gibi bir şey aslında bu. Ee, hani faydalı olduğunu düşündüğümüz bir şey ama iyi gelecek olan bir şey değil. O hastanın ihtiyacı olan dinlenmektir. O yüzden olabildiğince hiçbir şekilde sıvı besin gübresi vesaire hiçbir şekilde vermiyoruz. Rahatça kendisinin her şeyi, biz elimizden geleni yaptık. Gerisi artık bitkimize kalmış durumda. Normalde nerede bakıyorsak aynı yere koyuyoruz ve kendi kendini tedavi etmesine izin veriyoruz. Videonun başında da dediğim gibi eğer çok kurumadan kaynaklı kökleri kaybettiyseniz de o kökleri budayacaksınız. Gerekirse hiç kök kalmayacak ve sonrasında suya koyarak çoğaltmaymış gibi bu köklerin hayatlarına geri dönmesini beklemeniz gerekiyor. Daha sonrasında toprağa alabilirsiniz. Peki kök çürümesini önlemek için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bence şunu araştırmamız mız diyeceğim. Çünkü dediğim gibi ben de kök çürümesine sebep verebiliyorum. Araştırmamız gerekiyor. Niye bu bitkinin biz kökünü çürüttük? Ya toprağımız fazlasıyla geçirgen değildir, güzel bir karışım değildir. Şimdi köklerin yaşayabilmesi için e, aslında üç tane şeye ihtiyaçları var. Su, hava ve toprak.
Yani materyal, içinde olması gereken materyal. Bizim zaten buradaki havayı yok etmemizden kaynaklı kök çürümesi yaşıyor bitkilerimiz. Eğer toprağımız güzel geçirgen bir toprak olursa, içinde perliti, pomzası, işte e, orkide toprağı, ağaç kabukları, bu tarz geçirgen, hava tutan, hava boşlukları oluşturan materyaller olursa zaten kök çürümesi olması çok zor bir durum. Toprak olayını aştıktan sonra bitkinin toprağını e, belki de kuruduktan sonra sulamamız gereken bir bitkide kurumadan ya da çok fazla sıcak olmayan bu tarz havalarda hem bitki büyümeyi yavaşlatıyor, topraktaki suyu fazla kullanamıyor. İşte diyelim ki bir tane bitki var, kurumadan sulamanız gerekiyor. İşte kaletya, doğa çiçeği türleri. Yazın yaptığımız rutinde bakıyoruz, işte ya parmağımızı sokuyoruz ya çubukla bakıyoruz ya nem ölçer kullanıyoruz. İşte nemi, toprağın nemi bitti bitecek gibi gözüküyor. Biz bunu yazın böyle yapıyorduk. Hemen suyunu veriyorduk bitti bitecek gibiyse. Niye? Kaletyalar çünkü hafif nemli toprağı severler. Ama o bitti bitecek gibi duran nem e, yazın bir, birkaç saat hatta bir gün sonra biterken kışın onun bitmesi üç beş güne hatta bir haftaya daha fazlaya bile sarkabiliyor. O yüzden yazlık devam rutinlerimizi birazcık kışın da değiştirmemiz gerekiyor. Yazsa hiç sorun değil. Yazın kök çürümesi yapmamız çok zor aslında. Hani ekstra bir özen göstermek gerekiyor. Ee, ama kışın daha fazla oluyor kök çürümesi sorunu. Sonuç olarak toprağı kontrol ederek bizim sulama yapmamız gerekiyor. Bakıyorum notlarıma, delikli saksı zaten kullanmamız gerekiyor. Suladığımızda o suyun akıp gitmesi gerekiyor. Ve diğer bir notum benim artık geçiş yaptığım şeffaf saksılar. Çok işe yarıyor. Yani normalde hani böyle toprağa çıkarmanız, köklere bakmanız vesaire gerekirken bunda hani çok rahat bir şekilde dışarıdan bakarak hmm, kök gelişimi nasıl olmuş, işte e, kök çürümesi var mı, herhangi bir sorun var mı toprakta, köklerde bir şey var mı? Yukarıyı zaten görüyordum, artık aşağısını görebiliyorum. Büyük bir rahatlık olduğunu söyleyebilirim size. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bitti. Gel kızım. Bugün hiç rahatsız etmedin bizi. Aferin. Evet. Bu haftaki anlatımımızın da sonuna geldik. Ya bir dur, hoşça kal diyelim. Bizi takip etmeyi unutmazsanız seviniriz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız da seviniriz. Şu an kuş avladığı için.
<laughs> Evet, bizi takip ederseniz mutlu oluruz diyorum ve kök çürümesi olmayan günler diliyorum hepimize. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.